Evet arkadaşlar, bugün kedilerimizin mama günü. Mama dağıtacağız. Gel. O bayağı var, çete misiniz lan siz? O garibim aranıyordu. Gel. Pis. Şuradan bir adam geçti az önce, kediye mama veriyordum. Adam diyor ki oğlum yazık diyor parana. Da on beş lira lan şu, on beş lira lan, on beş lira. Alkol içme, sigara içme, şuna ver lan on beş lira lan, on beş lira. Git şeyden al, Megacenter'dan on iki liraya bile bulursun ya. on beş lira lan. Yavaş lan, boğulacaksın. Arkadaşlar bir tane barınak buldum şimdi. Şöyle. Şimdi bunların hepsine birer tane koyacağım. E, bölüştüreceğim kediler için. Burada bol bol yesinler. Bak kardeşim. Burası on beş bir paket değil hatta. Burası böyle. Bir de burası böyle. Komple iki paket otuz lira.